Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz her zamanki gibi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, yani biliyorsunuz da benim yan bir hesap, öbür hesabım var, yan hesabım. Bu hesapta sizinle beraber bugün çok değişik bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Burada hesabı göstereyim. Arkadaşlar bende olmayan iki gizemli var ya. Mr. P ve Sprout. Benim hesabımda yok. Bildiğiniz gibi. Ve 5 gizemli daha var. Mortis, Tara, Jin var. Onun bir tek Max yok. Onun yerine Rico, Daryl ve Penny yok. Değişik bir hesap. Anlamıyorum ya. Şimdi bu arada Nani karakteri de 3 gün 17 saat, yani 4 gününe geliyor. Güzel bir karakter. Ben destansları çıkarıyorum. Kesin çıkacak bana. Normal hesabıma. Bayağıdır video gelmiyor dediğim gibi. Şimdi şöyle Ginny'e basıyorum ben. Deneye basıyorum. Bildiğiniz gibi buraya kontrolleri düzenle tuşu geldi bakın. Bir dakika. Burada Gale, Jacky ve Sprout'u da zaten bilmiyorsunuz. Çünkü ben bayağıdır video 3 ay falan oldu. Atmıyorum. Şimdi şu hareket ve saldırıya tıklayınca bu değişiyor. Böyle oynamaya çalışacağım. Kaydede bastım. Allah ne kadar zor. Hayır ben böyle hiç oynamadım. Hayır nasıl oynanıyor? Dur bakalım. Bu hesabıma geçme nedenim, benim hesabımda bütün karakterler 500 kupanın üstünde olduğu için zor rakipler gelecek. Burada o yüzden kolay rakipler gelir diye düşünüyorum. Şimdi Tara almakla başlayacağım ben. Burada bildiğiniz gibi görevler de geldi. Brawl Pass geldi. Artık kutular yok oyunda. Şimdi bakıyoruz. Gelelim. Maça girelim. Güvenlik merkezi. Haritayı ben bu haritayı çok sevmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Bu hesapta da ben iyi oynuyorum ha. Yani fena değilim. Arkadaşlar 16.000 kupaya doğru gidiyorum kendi hesabımda da. Yani onun için bir abone olup like atarsınız. Aa dur ama internet lan no, nasıl? Bu ne ya? Oynayamadım, gördünüz mü? Zormuş. Çok zor. İnsan alışıyor, daha sonra ters oynayınca zor oynuyor. Şimdi Mortis alayım da bir kupa gitsin. Biraz zor olur Mortis'te.
Gittikçe alışacağız. Var bende. Neden bilmiyorum. Aa, vuramıyorum bakın. Şöyle vur vur vur. Korkuyorum ya. Daha Mortis burada birinci seviye. Bu arada bu hesapta 7. seviye ve 6 seviyedeki aynı anda 550 kupa yapacağım ve öyle kaç puana gelecek onu merak ediyorum. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Bekle ama internet. Bak öbürünü gördünüz mü ya? Allah Allah. İnsan alıştık ya. Dur bakayım, alıştım gibi. Yok, böyle kontrol etmeyeceğim. Otomatik basacağım. Yoksa alışamıyorum. Şöyle. Benim interneti düzeltmem lazım. Of. Ama benim interneti düzenlemem lazım. Bir dakika. Saklanayım bari, ne yapayım, korkuyorum. Ama internet gidiyor bakın. Aha. Aa, ikinci olmuşuz. Güzel. Ama 601 o da var. 1080 vuruyoruz çünkü herhalde. Şunu alalım bari. En azından şunu alalım ya. Ay burada hem internet sıkıntısı var hem de şey. Abi biraz zor. Gerçekten ters oynayınca biraz zor. Bir dakika, ben interneti düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi Mortis'le biraz zor oldu tabii yakından vurduğu için. Ama uzak karakterleri de oynamak istemiyorum. Özellikle Sprout gibi atıcıları oynamak hiç istemiyorum. İki hesabımda bu arada Max. Şöyle Gil karakteri var, biliyorsunuzdur zaten. Bir de Nani'yi göstermeme de gerek yok. Siz denersiniz artık. Ben göstereyim. Çünkü deneme butonu var bildiğiniz gibi. Şimdi böyle kupası fazla olanlarla girmeyeyim de mesela Emz'le gireyim. Emz'le kolay olur. Hadi bakalım. İnşallah interneti düzelttim bu sefer iyi olur ya. Bak. Hemen kaçırdım. Yapmayacağım. Ah. Ama bak yine internet gidiyor. Vallahi. Öyle girdim, internet gidiyor. Oynarken hiç internet gitmiyordu. Ha böyle internet sorunlar bu. Yani sorun yani. Fena kesildi.
Bir dahakine. İnternet düzeldi. Ya yok, düzelmedi. Bir dakika ya, neden olmuyor? Başka yere düzeldi galiba. Yani galiba düzeldi. Ya yok ne? Rota böyle bir gördüğünüz gibi duvar atıyor. Ya şunu kontrol etmeyeceğim. Ah. Otomatik basınca da hesaplayamıyorum. Ya Zeki varmış. Öyle. Zeki önü görmedim ama. 3 kupa geldi en azından. Evet, bayağı. Zor bayağı. Pile girsem mi, ne yapsam? Nereye gideyim arkadaşlar? Önüme gelene tek atacağım. Hem internet sorunu var çünkü, hem de biraz ama yine internet, Allah'ım. Bir tane challenge yapıyoruz ya. Bir tanesi internet, bir tanesi de böyle ters oynamak. Tutuyorum ben ya. Tutamıyorum. Burada bunun aksesuarı bu hesapta var. Aksesuar da ters. Bakın. Bunun aksesuarı şey, bu aksesuarları siz biliyorsunuzdur. Bunlar da kullanılabiliyor. Bazıları kullanılabiliyor ve 1500 can iyileştiriyor. Yani toplam olarak 4500 can iyileştiriyor da ben neden buna daldım? Aksesuara bakın. Öbür tarafa basın. Ama biraz internet ya. Allah Allah. Ya dur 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 dur. Hayır hayır hayır, kaç. Ama internet. Bıktım internet yapma. Buraya girdim. Ama bu beni öldürdü şimdi. Ben bununla nasıl öldüreyim? Kaçabilseydim öldürürüm. Şuraya geçtim. Yer değiştiriyorum.
Anlamıyorsunuz. O zaman en çok kupa yapacağım bakayım. Valla şurada ben Genie ile oynayacağım. Genie ile çok zor olacak. Çünkü otomatik basıyorum, başka yere doğru gidebilir. Bak. Zor geldi yine. Bak. Ama dur, ama dur, ama dur. Ben bunun dibine gidersem alırım. Biliyorsunuz zaten Emzi. Allah dur dur dur. Vur. Dur. Ama oynayamıyorum ki. Canımı bile doldurmak istemiyorum gibi. Oyun yüklemişim de olmuş. Vur vur vur. Allah bir dakika. Nita mı? Abi Nita nasıl Nita gelir buraya? Ama korkuyorum. Abi Dynamike'i bile öldüremem. Ama dur, ama dur. Yanıma birini mi alsam, ne yapsam? Çift gireceğim bir dakika. Oynanmıyor böyle. Öldüm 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 öldüm. Çift gireceğim. Neyse tamam, en azından bir kupa. Düşük kupalı olduğu için. Böyle çift hesaplaşmayı alalım. Burada bu boss savaşı çok sadece biletler yok oyunda. Çok değişmedi. Sadece biletsiz bir şekilde oynuyorsunuz. Aynı o. Büyük oyun ve robot işgali değişti o kadar. Şurada 5 tane birden şey yapabiliyorsunuz ama 100 tane ödül alabiliyorsunuz. Her hafta var aynısı. Hangi etkinlik olursa olsun. Şimdi Tara alacağım. Ay çok zor. Ya da Tara almayayım. Elim oldu. Jacky alayım. Jacky'yi de görmüş olursunuz. Zor. Çok zor. Ortaya mı gideyim, ne yapayım? Bak. Yanımda da Dynamike var. Dynamike'la girmem ama. Şu Sprout'u da size göstermek istiyorum. Dur, öldürdüm. Valla ilk defa adam öldürdüm. Aa, dur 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 dur. Aa, öldüm. Neyse tamam. Tekrar doğayız en azından çift girdiğim için. Orada bizimki güzel oynadı ha. Fena oynamadı. 192 kupa galiba Jackie. Ama fena. Dur dur dur. Orada mayın var orada. Çifte bile işe yaramıyor. Daha süperini gösteremedim Jacky'nin de. Hadi bakayım bir tane atıcıyla girelim. Mesela Sprout'la girelim. Belki iyi olur. <laughs> Diyeceğim de çok iyi olmaz. Şimdi duvar arkasına geçmem lazım olacak. Nerede? Sprout nerede? Yukarılardadır.
Bunun sesi de biraz farklı. Yani robot sesi ama biraz farklı bir robot sesi. Şöyle ateş edeyim baksanıza. Aa dur ya. Ay iyi vurdum ama orada. Bunu alayım. Gidiyorum. Çiçek robot gibi bir şey bu. Aa, aa, aa. Ama bu bana geliyor. Vurdu mu? Hadi yine vurayım. Tüh. Bu ikisi 8 bitli şey. Yani şundan işte çift. Allah. Uzaklaştırırım onu, hadi gel. Galiba sen botsun da. Galiba bu bot oldu. Galiba oyundan çıktı. İşim çok zor. Git El Primo'ya da al sen. El Primo'ya da al sen. Ve duvar koyacağım. Ay. Zor işimiz zor. Çok zor. Bu arada gitti. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Yakala yakala yakala. At. Bunu attım. Alamazsın diye biz alalım diye. Daha doğrusu ben. Hayır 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 ama. Süperini doldurdu ki bu bizim. Ya ne yapıyorsun? Neden oyundan çıktın sen ya? Ha, vuracak ki o adamı. O adam onu öldürecek. Ha, ben de doğacağım. Şimdi adamın vuracağım. Ya nereye sıkıyorsun? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Süperim daha iki vuruşa olacak. Ama olmaz ama. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Ben yeni bir seriye başlamak istiyorum. Sizinle ilgili, benimle ilgili. Sizi benimle arkadaş eklememi istiyorsanız benim hesabıma. Arkadaş eklememi istiyorsanız o zaman arkadaş ekle adlı bir seri başlatacağım. Ona göre görevler verin ve ben de size arkadaş ekleyeyim. Yorumlara yazın görevleri. Şimdi biraz zor, biraz eğlenceli. Siz de deneyin arkadaşlar. Ne oldu lan? Aa, değişik bir şey oldu. Rosa ile girmeyeceğim. Ay. Mesela ile de giremem. Biraz zor olur. Burada pembelerine bakın. Yani çok güzel bir pembe oldu. Ben bunu pembe çok sevdim. Hadi bakayım. Tera, az önce seninle ne yaptık? Yenildik. Şimdi yeneceğim. Bu arada internet sıkıntısı gitti galiba. Lan bak. Ne oluyor diyorum ya abi.
Zor oynanıyor bu arada. Yani böyle kontrol etmeyince biraz zor. Allah bak. Yine şaşırdım. Yani çift girilir yani. Daha da bir yolu yok bunun. Al Allah Frank Frank Frank. Frank'e dalmayacaktım ben. Nasıl gittim ben oraya? Ben nasıl gittiğimi anlayamıyorum ki. Karıştırıyorum yani. Beni atacak sana. Kaç atmadı. Neyse ki sıfır kupalar. Ha, arkadaşlar bu seriye like atmanızı bekliyorum. Yani bu şey değil, bu videoda atın. Şimdi anlatayım tekrardan. Bir dakika. Tamam. Anlatayım tekrardan. Hashtag Ozan. Bekle. Ama Frank sen ikide bir beni öldürürsen olmaz. Öldür. Hashtag Ozan arkadaş ekle. Böyle yazacaksınız. Hatta şuraya yazayım. Bakın. Şöyle ilk önce bir takım oluşturmam lazım. Ah, yanlış yaptım. Şuraya yazayım mesela size. Şöyle bakalım. Olmadı. Ne oldu lan? Hayır olmadı. Bir dakika. Ozan. Ozan şanslı ne ya? Ay. Ozan arkadaş ekle. Birleştirmeye de bilirseniz, birleştirebilirsiniz. Hatta şöyle yapayım hemen. Bunun altına bir tane de challenge yazın. Eğer challenge'ı yapamazsam size arkadaş ekleyeceğim. Tabi arkadaşları isteği gönderilirse siz kabul edersiniz. Frank'la gireyim son bir maç. Daha sonra da videoyu bitirelim. Burada gerçekten 3 ay sonra video attım. O seriye de like'larınızı bekliyorum. Bu videoya eğer kaç like olsun? En az 10. Yani en az 10 istiyorum. Çok istemiyorum. Bakın 10. Ya şunu kontrol etmeyeceğim ya. En az 10 like atarsanız o seriyi hemen başlatabilirim. Bu arada 50 aboneye doğru da gidelim.
Gale böyle şey biraz ya. Tehlikeli. Heh, öldürdüm. Frank daha kolaymış. Aynen, Frank daha kolay. Dondururum falan, işime yarar. Burada yanımda yine şey var. Hayır hayır ya. Bu 300 kupada ben neden 300 kupada girdim ki? Aa, kaç kaç kaç. O da çok vuruyor. Öldürecek seni. Öldü mü? Ölmedi mi? Aa, ölmedi. Ya ben neden buna daldım? Hayır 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 hayır. Al. Ah abi, aksesuarını vurdu. Aksesuarı olmasaydı ben onu donduruyordum. Daha sonra bir geliyordu, onu da belki dondurabilirdim. Ama sen ben gelene kadar öleceksin. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olun, like atın, her şeyi yapın. Görüşürüz. Bay bay.